Selamlar sevgili dostlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Tuna. Bugün yeni bir Valorant skin alma videosuyla tekrardan karşınızdayım.
Yok amma.
Biliyorsunuz bundan 3-4 gün öncesinde bir video atmıştık. Ejder Vandal satın almıştık diye. 2 ay bekletmişti bizi sağ olsun, Ejder Vandal ya da Yağmacı Vandal alacaktık. Onu da çok şükür aldık. Videosunu da attık. Ona gitmek için de sağ üstteki karttan gidebilirsiniz dostlar. Dostlar videoyu kısacık bölüyorum. Videoyu editlerken Valorant'a gireyim, mağazaya bir bakayım dedim. Ama <laughs> bakmaz olaydım. Daha 3 gün önce Ejder Vandal aldık. Dün Delipop Hançer aldık. Bugün editini yaptık. Videoyu sizlere sunduk. Sizler şu anda videosunu izliyorsunuz. Ve bugün de <laughs> mağazamızda Yağmacı Vandal var. Yani bu kadar şans ilk defa gördüm ben. Bir haftada, yani ortalama bir haftada Ejder Vandal geldi. Delipop Hançer geldi. Yağmacı Vandal geldi. Bu kadar şanslı olabileceğimi hiç hiç tahmin etmiyordum. Belki bunu da alırım. Sizlerden ricam, eğer Yağmacı Vandal'da almamı skinini video haline getirmemi istiyorsanız da yorumlara bunu bana belirtin dostlar. Hadi bakalım videoya devam edelim. Oyun şu ekran açılır açılmaz direkt mağazama girdim. Ve bir de ne göreyim? Yani siz bunu daha öncesinde biliyorsunuz çünkü başlığa bunu yazacağım. Delipop Hançer geldi. Biz de direkt 4400 Valorant pointimizi çektik.
Yok amma.
Ucuz bir site bulmuştuk. Oradan çektik. Hatta çektiğim fiyatı da söyleyeyim sizlere. 195 TL'ye aldım. İsterseniz onun linkini de açıklama kısmına bırakabilirim. Hatta açıklama kısmında olacak. Bana hiçbir katkısı yok. Sadece indirimli buldum diye sadece o linki koyacağım sizlere dostlar. Ve hızlı bir şekilde fazla sizleri de yormayacağım. Bu Ejder Vandal kadar uzun bir videoda olmayacak. 5-6 dakikalık video olur olmaz. Alacağız, yükselteceğiz. Özel oyuna gireceğiz Fatih kardeşimle beraber. Zaten mağazama gelir gelmez direkt Discord'a çağırdım onu. Onunla paylaştım mutluluğumu. Kardeşimdir kendisi. Onu da buradan çok seviyorum. Öpüyorum seni de Fatih'cim. Bu videoyu izliyorsun biliyorum. Şöyle fazla uzatmadan 4350 Valorant points'imizi verelim. Ve artık Delipop Hançer bizim. Bu kadar basit. Kaplamayı kullan. Ama şöyle bir şey var dostlar. En çok üzüldüğüm şey ne oldu? Tabii ki de gidip Delipop sete 350 TL vermemiz oldu. Yaktık. Aga be.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni
Ama şimdi bunu bir özel oyunda denememiz yok mu peki? Hemen Fatih'i yanımıza alalım. Peki bendeki bu şansa ne demeli? Kaç gün oldu? 3 gün önce mi çıkarttık biz ejderi?
Abi sana bir soru sorabilir miyim?
Tabii ki de.
Bugün sabah kahvaltıda kaç kilo bal yedin?
Kardeşim bugün sabah işe gittiğimde...
A few moments later.
Peki bu Delipop Hançer sence hangisine daha çok yakışır?
Jet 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 jet.
Jet. <laughs> <laughs> Sen demeden önce ben jeti almıştım bile.
Hadi.
İlk defa bir şey isteyemeyeceğim benden. İsteyeceksin ama alamayacaksın. Nasıl olacak bir iş?
Hesabını çalarız abi çok.
Çalınmakta bir şey yok oğlum. Sen de ki abi bana hesabını verir misin? Hesap senin köpeğin olsun.
Bu numaralara karnım tok Rüzgar kız.
Ayıpsın.
Hızın bana yetmez.
Ay. Bir dakika. OBS'ten sesini bir yükselteyim oyunun.
Ultim hazır.
Oyunun sesini fullledim hatta. Aga be. Üf. Çok iyi. Gel bakalım bir de çocuk adam. Neredesin? Ama gel Ghost açma gel. Çok iyi duruyor be.
Ya bir dur dur.
Hiç bak <laughs> dur dur dur. Şu çekme şeyi var ya. Dur silah alalım. Ejder vandalımızı da alalım. Bu bıçağı çekme efekti çok güzel değil mi? Çok güzel ya. Dur dur bir gelme. Çok güzel ya. Combo yapıyor ya bak. 1, 2, 3, 4, 5. 6'yı da yapıyor herhalde. Yok 3 combo yapıyor toplam. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Aynen.
Ucuzcu.
Ama buna bir güzel bir şey olabilirdi aslında.
Jetlerinden hiç acık olmaz.
Ne diyorsun?
O iş bende.
Buna şey gelebilirdi aslında. Bir görsel efekt olsaydı diğer silahlar gibi olurdu değil mi?
Çok eğleneceğiz.
Evet.
Ama çok güzel çekişi var be.
Animasyonu falan.
Baksana mesela şöyle zıplarken gidiyorlar ya. Böyle elinde bıçak. Çok güzel duruyor be. İnşallah sana da gelir. Alacaksın mı? Alacağım. <laughs> Niye?
Kim sıçacak 200 önce?
<laughs> Aa, ayıpsın oğlum.
Evet, Tuna abi vardı unuttum.
Değil mi?
İyi.
Ejderhamız da geldi buradan. Sen şeyi görebiliyorsun değil mi? Bıçağı çekme efektini. Hoştur değil mi?
Evet.
Sen bunu isteyemeyeceğim. Ben sana hesap mı vereceğim şimdi? Ama Ejder Vandal atarım. Olmaz mı? Ödeşiriz. <laughs> Daha 2 gün öncesine kadar Ejder Vandal'a kabul diyordun. Daha istemiyorsun değil mi? Bir şey diyeyim mi?
Diyorsun ki bu benim abim ne yapıyor değil mi? Delipop hançeri geldi ya, onun sevincini yaşıyorum. Ellerim şu an o kadar terli ki. Mutluluktan. <laughs> Hadi çıkalım da bir oyuna girelim ha. Yakışır mı bir oyun atmamız bundan? Dur dur bir sabit dur.
Neredesin abi?
Oyuna girek. Ha bu klasik de güzel. Ama bu bak ben sana dedim onun rengini aç diye. Niye açmadın hala?
Kardeşim sabah Spike oynarken değiştirdin değil mi lan?
<laughs>
Klasiğin rengini.
Canını sık.
Dostlar bu kadardı. Sizler de fazla uzatmak istemiyorum. Yani Delipop hançer sonuçta. Ama gerçekten hani beni çok çok mutlu etti. Umarım sizlere de gelir. Çünkü biliyorsunuz Ejder Vandal'ı izleyen arkadaşlarımız illa ki bu videoya da denk gelecektir. Abi bu ne şans diyeceksiniz. Ama kader <laughs> şans yüzümüze güldü diyelim. Umarım videoyu beğenirsiniz dostlar. Bu tarzda skin alma videoları ve Valorant gameplay videolarının gelmesini istiyorsanız güzel bir like bekliyorum sizlerden. Kanala abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bu arada son bir duyurum var. Her gün Twitch'te canlı yayındayız. Açıklama kısmında linki bulabilirsiniz. Orada da 300 VP veriyoruz. Gelen izleyicilerimize bilginiz olsun. Hoşçakalın.